C H P lideri Kılıçdaroğlu da grup kürsüsündeydi. Bir televizyonda yayınlanan röportajına reklam veren SADAT'a tepki gösterdi. "Sizin önünüzde diz çöküp yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim" dedi.
Be gafiller, be çakallar, siz mi beni korkutacaksınız? Sizin önünüze diz çöküp yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim. Hodri meydan, gelin görüşelim.
Gündemdeki tartışmaya bu sözlerle dahil oldu. Bir televizyonda yayınlanan özel röportajı sırasında reklam veren SADAT'a sert çıktı.
Silahlı insanların olduğu reklamla güya beni tehdit ediyorlar. O resimdeki mesaj net. Sizin için geleceğiz diyorlar.
Suriyeli göçmenler meselesinden SADAT'ı sorumlu tutmuş, kapısı önünde açıklama yapmıştı Kılıçdaroğlu. SADAT, C H P lideri konuşurken ekranda beliren reklamın ardından sosyal medyada gol paylaşımları yaptı.
Önce benimle konuşmak istediler, anlaşmak istediler. Kapıyı yüzlerine kapattım. Ama bilmedikleri, anlamadıkları bir şey var. Bay Kemal asla ve asla yolundan dönmez.
Kılıçdaroğlu da C H P grup kürsüsünden gösterdi tepkisini.
dört yüz on sekiz milyar dolar. Bu çetelerin çaldığı iktidarımızda tahsil edeceğiz. Hayatınız boyunca en büyük kabus olmaya devam edeceğim. Eğer bana bir şey olursa halkıma emanetimdir. O dört yüz on sekiz milyar doları siz tahsil edeceksiniz. Benim size vasiyetimdir bu.